Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Evet, Ecogreen halka arz sonuçları nihayet geldi. Biraz geç oldu ama sonuçta halka arz sonuçları açıklandı. Şöyle baktığımızda halka arz sonuçları gayet iyi görünüyor. Bireysel yatırımcılara 44 milyon lot ayrılmıştı. 44 milyon lota 478.335 başvurusu kabul edilen yatırımcı olmuş. Aslında 497.658 kişi başvurmuş ama bunlardan tabii ki mükerrer talepler, şunlar bunlar elendikten sonra kalan 478.335 kişinin başvurusu kabul edilmiş görünüyor. Burada da 44 milyon lota 213 milyon 163 bin liralık bir talep gelmiş. Oldukça da iyi bir talep. Şimdi ne kadarlık lot ayrılmıştı? 44 milyonluk bir lot ayrılmıştı. Şimdi ben 44 milyon lotu kaç kişi başvuru yapmış? 478.335 kişiye böldüğümde aslında burada 91 lot 92 lot düşmesi gerekiyor. Evet, bizim hesaplamamız yanlış değil. 91 lot 92 lot düşmesi gerekiyor. Şimdi bakacağız bu kadar lot düşmüş mü? Bunun gerçek düşen lot miktarında sizlere belirteceğiz. Şimdi yüksek başvuruluya 11 milyon lot ayrılmıştı. Bu oransal. Oransal olduğu için kimin ne kadar başvuru yaptığını bilemediğimiz için aslında biz oransala ne kadar lot düştüğünü şu an için göremiyoruz. Onu da ayrıca açıklayacağız geldikten sonra. Yurt içi kurumsal yatırımcılara 27 milyon 500 bin liralık bir lot ayrılmıştı. Aslında burada iyi bir pay almışlar. 79 yatırımcı başvuru yapmış. Burada da bunlar da oransal tabii ki. Yurt dışı kurumsal yatırımcılara 27 milyon 500 bin lot ayrılmıştı. 7 yatırımcı, yurt dışı yatırımcı 75 milyon 987 bin liralık bir başvuru yapmış. Yani lotluk başvuru. Yurt içi kurumsal yatırımcılardan da 27 milyon 500 bin liralık lota 239 milyon 500 bin lotluk bir talep gelmiş. Orada da iyi bir talep gelmiş. Peki asıl talebi şurada görüyoruz. 11 milyonluk bir talep var. Bu 11 milyonluk talebe 454 milyonluk bir başvuru gelmiş. Peki bunu hesaplamaya çalışırsak ne kadarlık bir başvuru düşmüş olur? Eğer bunu hesapladığımızda ortalama %2,5, 2, 2,5 gibi bir başvuru, yani 2,4 gibi veya 2,5 gibi bir talep gelmiş gibi, dağıtım olmuş gibi görünüyor yüksek başvuru diye. Yine bakacağız, kontrol edeceğiz. Acaba yüksek başvuruyla hesapladığımız oran doğru mu? Şimdi diğer bilgilere bakalım. %5 ve üzerinde pay alan herhangi bir yatırımcı grubu var mıydı diye bakıyorum. %5 ve üzerinde herhangi bir pay alan yatırımcı grubu yok. Bu da gayet güzel. Lotlar orantılı bir şekilde dağıtılmış gibi görünüyor.
Peki Ecogreen enerji halka arzında idari sorumluluğu bulunan içsel bilgiye ulaşabilecek kişilerin almış oldukları lotlara baktığımızda aslında her şeyi burada biz görebiliyoruz. Ergün Koşucu var, 96 lot almış. Ahmet Aka var, 97 lot almış. Yani burada bu kişiler yüksek başvurudan giremezler. Bireysel başvurudan girmişler. Burada 10 lira 40 kuruşla 96 lotu çarptığımızda 998 liralık bir lot almış burada. 97 lotla 10 lira 40 kuruşu çarptığımızda 1000 lira, yaklaşık 1000 liralık bir halka arz, kesin sonuçlardan bahsediyorum. Bir dağıtım olmuş. Peki bizim tahminimiz neydi? Onu göstermek istiyorum sizlere. Bizim şöyle bir tahminimiz vardı. Ecogreen halka arzında 3. gün biz aslında çektiğimizde 418 bin yatırımcıyı bulmuştuk burada. Orada da 455 50 bin arasında bir dağıtım olur diyorduk. Ama çektiğimiz en sonki videoda 500 bin kişilik bir dağıtım hedefliyorduk. Burada da 478 bin kişi falan geldi. Yani burada 450 bin 500 bin aralığında beklerken tam 478 bin kişi, birazcık isabetli olduğumuzu düşünüyorum siz de eğer hak verirseniz. Tüm yatırımcılara hayırlı olsun diyelim. Kendinize iyi bakın. İnşallah bol bir tavan serisi bekliyoruz. Bol kazançlar.